Merhaba arkadaşlar. Bugün gidiyorum odama. Çünkü ablam müsait değil. Hadi başlayalım o zaman. Ha, şişesi kapalıymış. Nasıl ya? Neyse, bir şey olmaz. Çok az geliyor sesi, özür dilerim. Benim sesim iyi ki geliyor. Yoksa öyle. Bunu kendim keşfettim. Bonçoyu al. Bak şunu kullanmadım. Neden bu kadar salağım ben? Hadi başlatalım. Bak sallanıyor oğlum.
Are coming.
Ama hepsini aynı yapıyorum. Sallanıyor. Ya Terraria oynayacaktım. Canım video çekesim geldi o yüzden. Aslında PlayStation'ım var. Hani siz kazandırmadınız. Biz kendimiz kazandırdık. Ama kazandırırsanız çok mutlu olurum. Bak şu saçma abone olun abone olun şeylerini söylemeyeceğim ben. Zaten bok gibiler ya. İşe ya da yaramıyorlar. Şey. Ve cringe'ler. İzleme sayısını eksiltiyorlar. Ama neyse. Hadi. İşte oyuna başladık. Bir tane şey geliyor. Powerful olan. Ya İngilizce bağımlısı oldum ya. Gitgide. Ha. Şey geldi. Can Bornak. Vegan olmak ister misin? Hiç olmak istemem abi. <laughs> Ben video yüklediğimde şey ya ben yapamıyordum. Shorts'a atıyordum ya. Cringe olmuş. Video tıkladığımda video oldu. Video. Ben de böyle bir tane. Bak çarpılmaz geldi. Çarpan işlem. Çarpı işlemi var ya. Çarpma işlemi var ya. İşte o çarpan işlem. Çünkü çarpıyor. Şor.
Final wave. Bonjour yığını. Hocam bu yerlerde niye bu kadar kullanıyor? Bak ben bilmiyorum. Ben kullanıyorum ama. Adamlar onu nereye eklemiş biliyor musun? Bir tane video izledim, tamam mı? Şey, sıralama PvZ'deki en iyi oyuncuların bitkileri. İşte bedavaya. Bongcho'yu en arkaya koymuşlar ya. Nedense ben kullanıyorum. Paralar, paralar. Next level'e atladım. Bak bu sefer video kısa olmayacak. Annemin... Heh. Şimdi 46 ya şarjım. Uzun olabilir bu. Ama eski hesabımı özledim ya. Var ya. Şeydeydim. Neon Tour'undaydım ya. Var ya. Bitirmeme çok az kalmıştı. Tabletim kırıldı ya. Ha, bu kadar plant koymam lazımmış. Ya bunu koya koya sunflower yenebilirim ki ben. Bütün her yere sunflower koyayım. Ölür ki. Onları yerler. Bir de Final Wave'e geldiğinde şey herkes Lawnmower'a giderler. Oradan da ölürler işte. Ne kadar anlamlı bir şeydi. Zaten Bongchoy yığını yapacağım. Sanki biraz lag yapıyormuş gibi. Yani işte böyle şey yapıyormuş gibi. Böyle donuyormuş gibi yapıyor kendini nedense. PUBG. PUBG'yi sildim ama ben ya. Var ya PUBG. Gelmesini bekliyorum ben de. Ben ne yapayım? Bak şarkı double'landı ya.
Geldim arkadaşlar, bir şeye baktım. O yüzden neyse. Kedi açmışlar ya. Ya izlemediğim şeyler önüme çıkıyor resmen YouTube'da ya. Tutudup'ta. <laughs> Ne? Tutudup. <laughs> Herhalde şey konuşma ağzım gitti herhalde ya. Ağzım öldü benim. Ya gel. Bak içimden kardeşimi gördüm. Onu geliyor. Dur. Oh ne güzel oldu. Salak. Kardeşim de <laughs> ya. Favori şeyim. Oh. Şarkının sesi geliyor mu? Yok. Eğer geldiyse telif yemeyin. Tamam şimdi gelmez. Çok az. Ne? Bu oyunu ilk yüklediğinizde şey olursa böyle plan şey bitkiler falan böyle paslanmışsa şey, menüde bekleyin. Yoksa şey böyle paslanmış olmuyorlar. Güncelleme gelmiş diyorlar. Bir oyun. Ondan sonra düzeliyor. Bunu kapatınca nedense şey olmuyor. Şey konuşamıyorsun. Ah. Hayır. Lan yakya. Ah. Bir şey deneyeceğim. Eğer bu işe yaramazsa şu an bu telefonu kırmaya çalışacağım. Heh, oldu. Şey ya yakacak mı diye merak ettim onu. Çünkü hitbox'ı çok fazla ileride kalabilir. İki tane bakteri. İki tane bakteri. Yok, got it. Özür dilerim abla. Şey video çek.
Ablam niye şunu açtınız? Kapıyı açtılar ya. Resmen kapıyı açtılar. Benim odamı kullanıyorlar. <laughs> Ya direkt girdi ya. Şimdi bitirelim mi lan? Kaç? İki tane oldu ama o yüzden bitiremeyiz.
Ahmet. Oyuncaklarını dizersin.
Tamam dize. Ya PvZ oyuncaklarım vardı. Ablam girdi oyuna. Ya tamam ver ver ver.
Nerede dizeceksin?
Ne? Götünü siktim ya. Geldi. Aa, gerçekten mi? Şimdi Penny şuradan verip bana elmas verirse. 10 tane verdi ya. Bunu kullanmak istemiyorum. Bütün level. Niye aldım ben onu? Ah, borç yığını düzeltelim biraz.
Are coming.
Ya tamam gönderme. Gönderdi ya. Tamam gönderme. Oha! O ne? <laughs> O bir tane şey mi koyacak? Niye beklediniz?
Ya bir de böyle levellerde şey gelmiyor. Güneş gelmiyor gördün mü? Bak fark ettiniz mi? Hiç gelmiyor. Yani. Tamam kazanırız. En sonuncuyu da yendik. Ya deve şu an şey olsa iki tane şey uzun tarafı olsa şu an ölmüştü deve ya. Nasıl oluyor öyle şey? Galiba bu zombiler ırkçı yapmışlar onu. Beyni tutulmuş. Orada da iki tane var. Şu elleri var ya, şeye benziyor, beyine benziyor. Onları yesenize. Al. Bu arada ilk videoma şey koydum, sponsor kanal. Yani öyle bir şey yoktu da. İşte ben yaptım yani. Şey, sponsor kanal Purple DVX diye bir şey. Belki olur. Bilmiyorum. Bir de ben şöyle şeyler görmeye başladım. Acaba dev hani var ya komşumuz. İşte o bunların kralıyla mı? Yani anlamazsınız diye şey öyle dedim. Kralı, zombilerin kralıyla mı çalışıyor? İlk oyunda şeyi yendiniz mesela, büyük boss vardı ya. Onu yenince ama zombos yani bu zombilerin kralı olmuyor yani. Ölmüyor yani. Ve şeyde bu oyunda geri geliyor nedense. Nasılsa. Aa! Hassiktir. Şimdi anladım. Dev yüzünden bütün dünya tehlikede. Yani komşu yüzünden bütün dünya tehlikede. Şey, komşu zaman makinesini kullanıyor ya takosunu geri almak için. Ama zombosu da şey, hayata getiriyor yine. Aa. Güzel. Bir tane hikaye oldu ya da geldi. Tamam, şimdilik bu kadar olsun bence. Dur, açılsın bir şeylere bakalım. Tamam, bunu da geçeyim. Bundan sonra bırakacağım, tamam mı?
Tam cabbage kardım sonunda. Ver bana paranı. Yani bir tane sandalye 175 tane hasar kazanıyoruz. Demir yolu. Eyvah, Begüm oyun oynuyor. Durun arkadaşlar, ben bir tane gidip geliyorum. Tuvalet molası değil. Ne oynayacağım? Hayır, ona girme. Ne oynayacağım? Hayır hayır. Ne oynayacağım? Anne. Ne oynayacağım? Şey, ördek oyunu mu? Ne oynayacağım?